Amazon'da private label, öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Oldukça zor bir iş modelidir ve eğer ki bu iş modelini Amazon'da yapmayı planlıyorsanız dikkat etmeniz gereken çok önemli unsurlar var. Yani kısacası herkes için uygun bir platform olduğunu, uygun bir iş modeli olduğunu söyleyemem. Burada bazı kriterleri karşılamanız gerekiyor. Hem size bugün bu kriterlerden bahsedeceğim hem de bugün private label'ın ne olduğuna bahsedeceğim. Değildir. Bunu dünyada istediğiniz her yerde, platformda veya gerçek hayatta yapabilirsiniz. Tamamen kendi markanızı ortaya çıkartıyorsunuz ve kendi markanızda da sıfırdan bir liste oluşturarak da bunu Amazon veya çeşitli platformlarda satışını gerçekleştiriyorsunuz. Kulağa basit gelebilir ama aslında oldukça zorlu bir süreç ve herkese de uygun olmayan bir süreç olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yani olayı özetlemek gerekirse aslında private label arkadaşlar, herhangi bir hazır bir listede satış yapmıyorsunuz. Herhangi bir ortada bir hazır ürün yok. Ürünü siz buluyorsunuz, markanızı kendiniz yaratıyorsunuz, listeyi kendiniz yaratıyorsunuz, reklam açıyorsunuz. Sürecin tamamıyla sizin ilgilendiğiniz bir süreç olduğunu sizlere söyleyebilirim. Peki buradaki bu işin zorlu tarafları ne ve neden herkese uygun olmadığını sizlere söylüyorum. Birincisi, öncelikle size şunu söylemem gerekiyor. Bunu private label eğitim veren insanlar bunu oldukça düşük bütçelerle yapabileceğinizi söylüyorlar. Fakat dünyada bir marka çıkartmak ve bunu da belirli bir yere getirmek, özellikle bu pazar yeri Amerika ise veya Avrupa ise burada unutulmaması gereken bir nokta var. Döviz bazlı bir sermayenizin olması gerekiyor. Ve bu sermaye de arkadaşlar 2000-3000 dolar değil. Eğer ki Amazon'da private label yapmak istiyorsanız gerçekten de ciddi bir sermayenizin olması gerekiyor. Maddi bir probleminizin olmaması gerekiyor. Peki bu bahsettiğim bütçeler ne kadar olmalıdır? Bence en az bir 10.000 dolarınızın olması gerekiyor ki bu minimum tutar olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yani cash gücünüzün sağlam olması gerekiyor. Bir diğeri, eğer ki bence daha önce herhangi bir şekilde üretici konumunda yer almadıysanız veya ciddi bir şekilde üretici tanıdığınız bir çevreniz yoksa, aynı şekilde üretici değilseniz, ticarete daha yeni başlıyorsanız bence private label sizlere uygun bir iş modeli olmadığını söyleyebilirim. Başlangıçta oldukça zorlanabilirsiniz. Çünkü bir marka yaratmak daha ticarete yeni başlamış bir insan için çok zordur. Burada gereksiz özgüvene gerek yok. Ben yaparım, ben ederim, buna gerek yok arkadaşlar. Çünkü Amazon'da başka şekilde de sürdürülebilir bir şekilde de para kazanabilirsiniz. Burada tamamen sizin seviyenize uygun bir iş modeli seçmeniz, yapabileceğiniz seviyede bir iş modeli seçmeniz gerekiyor. Private label kimlere uygun? Birincisi, eğer üreticiyseniz, halihazırda ürünleriniz ve markanız varsa private label sizler için uygun bir iş modelidir. İkincisi, üretici olmayabilirsiniz ama üretici ağ çevreniz vardır ve ciddi bir şekilde de sermayeniz vardır. Yine burada size yine uygun bir iş modeli olduğu anlamına gelebilir. Tabii burada da bir parantez açmak gerekiyor. Üretici olduğunuz için sizin de her ürünleriniz Amazon'da veya çeşitli platformlarda satacağı anlamına da gelmiyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Burada da bir parantez açmak gerekiyor. Bunun haricinde ben şunu çok fazla doğru bulmuyorum. Eğer ki daha önce herhangi bir şekilde ticaretle uğraşmadıysanız ürünleri direkt olarak Alibaba veya çeşitli platformlardan almanında ben çok fazla rekabet edebileceğinizi ve ürünü geliştirme anlamında da çok fazla ilerleyebileceğinizi düşünmüyorum. Bundan dolayı üretici ağınızın sağlam olması ve iyi fiyata almanız gerekiyor. Bunlar da az önce size söylediğim gibi arkadaşlar, burada da ciddi bir tedarikçi çevrenizin veya üretici durumunda olmanız ve ciddi de bir kapitalinizin olması gerekiyor. Bunları ben private label ilk serüvenim arkadaşlar öğrenci yıllarımda başlamıştım. Öğrenci yıllarımdayken de 2000-3000 dolarla başlamıştım. O zamanlar bana bu paraların yetebileceği söylenmişti. Ama bu bence kesinlikle doğru bir bilgi değil arkadaşlar. Şimdi peki neden bu kadar ciddi bütçelere ihtiyaç var? Bu paralar nereye gidiyor, nerelere harcama yapılıyor diye soracak olursanız bu paralar arkadaşlar, ben şimdi size bunları gruplandırayım. Birincisi burada ürün üretim maliyetiniz var ki bu maliyet aslında sizin ana maliyetlerinizin birisi bile değil. Burada birçok farklı maliyetleriniz var. Birincisi ürün üretim maliyeti. İkincisi lojistik maliyetiniz var. Bu ürünlerin Amerika veya Avrupa'ya gönderilmesi gerekiyor. Üçüncüsü arkadaşlar, sizin tekrardan ikinci partiyi göndermeniz gerekiyor ve ikinci partiyi gönderirken de yine ürün üretim parası ve yine lojistik parası, yani size Amazon'dan geri dönmeyecek, onu da yine bir daha cebinizden karşılamanız gerekiyor. Ve en önemli geldik giderler arkadaşlar. Sizin en önemli giderlerinizi aslında oluşturacak diğer şeyler de birincisi reklamlar ve diğeri de lansmanlar. Amazon'da reklamlar ciddi bir şekilde bir bütçe oluşturuyor ve bu bütçeyi de ne kadar olduğunu aslında tahmin edebilmek zor. Bu yüzden aslında sermayenizin olması gerekiyor. Çünkü açtığınız reklamlar kötü gidiyor olabilir, yeteri kadar iyi olmayabilir ve bundan dolayı da bir B planı, bir C planı oluşturmak gerekiyor. Ve tabii bunların da aslında ucu tamamen sermaye çıktığını söyleyebilirim sizlere. Bir diğer şey ise private label'da dikkat etmeniz gereken unsurlardan bir tanesi. Bu aynı şekilde üreticiyseniz de sizin için de geçerli. Burada dikkat etmeniz gereken unsurlardan bir tanesi üründe farklılığa gitmeniz gerekiyor. Üründe eğer ki farklılığa gitmezseniz, rakiplerinizin aynı ürünlerini çıkartırsanız burada da yine private label serüveniniz uzun soluklu olmayacaktır. Bir diğer konu ise arkadaşlar burada da yine şudur. Gireceğiniz pazar yerinde arkadaşlar rekabetin uygun bir ortam oluşması gerekiyor. Ne demeye çalışıyorum? Mesela bir havlu satacaksınız. Eğer ki hangi ülkede satmak istiyorsanız bu ülkeye havlu kelimesini yazdığınız zaman eğer ki rekabet çok fazlaysa burada yine bu pazar yerine girmeniz çok da doğru olmayabilir. Rekabetin daha müsait olduğu ve pazar yerine geç kalmamış olmanız gerekiyor. Yine bir diğer önemli konulardan bir tanesi, eğer ki private label'a sıfırdan başlayacaksanız ve eğer üretici değilseniz, yani ortaya yeni bir marka çıkartıyorsanız buradaki bakış açınızın aslında şu olması gerekiyor. Ürün satmaktan ziyade aslında siz burada markaya bir yatırım yapıyorsunuz. Yani ben yarın bir gün tekrardan private label'a başlayacak olsam ben 500 tane, 1000 tane veya 5000 tane ürün satmayı hedeflemem.
Private label yapan, profesyonel bir şekilde private label uğraşan insanların asıl hedefi markalara exit bir şekilde yapıp çıkmaktır. Yani örnek veriyorum, bir marka değeri yaratıp bunu 3 sene sonra, 4 sene sonra belirli bir miktarlara, işte 500 bin, 1 milyon dolarlara satabilmek private label'ın asıl en tepede ulaşabileceğiniz amacıdır. Yani private label yaparken neyi hedefleyeceğiniz de oldukça önemlidir. Bence private label yapan insanların en büyük hedefleri markalarını belirli bir konuma getirebilmek ve markaya belirli bir süre sonra exit yapabilmek veya belirli bir hissesine satmak olduğunu sizlere söyleyebilirim. Onun haricinde eğer siz ayda 500 tane ürün satmayı hedefliyorsanız, sadece aylık 2000-3000 dolar bir gelir hedefliyorsanız veya belirli miktarda sadece düzenli bir gelir hedefliyorsanız burada private label yerine markaların yetkili satıcısı olarak wholesale yapmanız sizin için daha güvenli bir liman olacağını sizlere söyleyebilirim. Private label ile ilgili düşüncelerinizi siz de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.